Selamlar arkadaşlar ve yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Tabii ki de yeni bir videoyla daha karşınızdayız.
Daha önce gördüğünüz bütün büyücüleri
Daha doğrusu şöyle diyelim, yeni bir sıralı maç daha. Bu sefer herhangi bir kesinti yapmama gerek yok çünkü şöyle söylemem gerekirse takım efsane takımı, bilginiz olsun. Başka bir hesap. Abimizin bir hesabı. Bu sefer onunla oynamaya çalışacağız. Gerçi bu sefer ne kalmış?
Ben bir silahtan fazlasıyım.
ADC bize mi kaldı? ADC bize kaldıysa herhangi bir sıkıntı yapmasından değil de Clint alsam belki bir nebze de bir şeyler yapılabilir.
Şövalyelik ve ben olacağım
Yani eskiden oynuyordum Clint'i de, çok fazla bir bilgi falan yok bende bunun için de. İstiyorsanız şöyle de göstereyim. 9-0-10 gitmiştim. Yani bu bir önceki maçtan öyle örnekleme vermem gerekirse. Onda da şöyle söyleyeyim, bana gank atmayı falan akıllarına getirmediler. Mecburiyetten ben millete gank attım. O şekilde oyunu kazanmaya çalıştım. Şimdi şöyle bir saçmalık var takımda inceleyecek olursanız. Jason Against'e girmiş. Yani Against zaten niye girerler onu da anlamam.
Ben yinim ve ne olursa olsun her zaman öyle kalacağım.
Şu an rakip biraz saçma bir şekilde sistematik dizmişler kendilerini. Onu da anlamadım. Tankları Thamuz mu olacak, Yin mi olacak bilmiyorum. Beni büyük sıkıntıya sokacaklar. İnşallah tilt olmayız. Bakalım bu maçta elimizden geçecek olan insanlar. İlk önce şu rakibi bir inceleyelim. Kim tank kim değil. Yani pek bir şey anlam ifade ettiremedim. Çünkü rakibi ben de anlamadım. Ya sizin de karşınıza böyle çıkıyorsa diyeceğim pek bir söz yok. O yüzden şimdi Against'e girmiş olan bir Jason. Gerçi pasifi Against zaten de. Niye aldı onu da bilmiyorum. Şimdi öğreneceğiz maçın ortasında. Genel olarak şöyle söyleyeyim. ADC koridoruna ne zaman geçecek olsam üst koridor bana atılıyor.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Onu da çözebilmiş değilim.
Hepsini ez ve geç.
Oyunda şöyle bir hata var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun da bilgisini vereyim. Nedensizce şu an oyun denge sistemi biraz bozulmuş gibi görünüyor. Yani hero getirmekten çok milletin sisteminde, dengesinde daha çok sıkıntılar var.
Açılın.
Yani 100 maçlık herif 2000-3000 maçlık heriflerle eşleşiyor.
Clint geldi.
Onu da çözebilmiş değilim. Bunu sıfır hesap açmış olan arkadaşlarım bile gösterdi bana. Kendisi Elit Ligi'nde bir epik şey atıyor. Epik demişim.
Şerefimi dinle.
Büyük usta atıyor. Bunun gibi varsayıp bir sürü şey söyleyebilirim. Gerçi ama söylemeyeceğim. Çünkü anlamı yok. Bu seferki video klip videosu olsun.
Şimdi Clint oynarken neye dikkat etmelisiniz? Arkadaşlar ilk önce başta çok düşüksünüzdür. Onu bilgisini vereyim. Niye? Çünkü
Adalet.
başta çok fazla bir hasarınız olmayacağı için komboları da fazla hızlı yapabileceğiniz... Ya sen de farmı çalıp çalıp duruyorsun kardeşim. Bir sal da alayım şu farmları. Bu durumdan ötürü biraz fazla farm yapmanız gerekiyor bu durumlar içerisinde. Bakın Ageist zaten pasifi demiştik. Bakın pasif Ageist. Ama bir daha Ageist kullanırsa saçmalık deriz. Şimdi bu karakteri normalde ilk önce bitmeyen savaş çıkarılır ilk item. O da olmasının sebebi hem pasif vurduğumuzda can yenilemesi için.
Için
Bir yandan da rakibi hızlı bir şekilde dürtmek için. Ama tabii bu yanda cana da ihtiyacımız oluyor bu itemi kullanırken.
kullanacağından emin olmalıyım.
Bu build'i şu şekilde göstereyim. Genellikle saldırı hızı ve kritik olarak ayarladım bunu. Fiziksel zırh delme, kritik, saldırı hızı. Botu değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Kafanıza takılmasın. Şimdi onu da eğer oyun kötü bir şekilde gitmezse anlatmaya çalışacağım. Clint oynarken safe oynamanız gerekiyor arkadaşlar. Yani orta menzilden çok fazla çıkmayacaksınız şu şekilde. Sürekli bu şekilde taramanız gerekiyor.
Tekrar etmemi ister misin?
Tabii ki de yine herhangi bir hasarını yemediğimiz sürece. Şöyle senin can yenilemeni alalım.
Bir adam.
Takım biraz fazla agresif oynuyor ama karşıda çünkü şöyle bir şey var. Fanny var. Fanny de biliyorsunuz ki tutması çok imkansız gibi bir hero.
Kurşunlarımdan hızlı mısın?
Kufra olmadığı süreçte. Adam first pick'ten direkt çekti şeyi. Jason'ı çekti. Bir de amblemini değiştirmiş olsaydı güzel olurdu da. Bu Fanny pek fazla bilmiyor gibime geldi. Kill almamız işimize yaradı aslında. Biraz itemleri bitirmemize de yardımcısı olur. Şöyle bir vuralım.
Yazılı.
Kime çarpacağım çok merak ediyorum. Kaplumbağayı aldı bizim ekip. Yani tek başına oraya gidip herhangi bir şekilde bir şey alamadan geri gelmen çok bir şey değiştirmeyecek. O yüzden seni şöyle alayım ben. Ondan sonra ikinci itemde kritik olarak çıkacağım. İnşallah ölmezsin diyeceğim de bariyeri devreye girdi. Allah'tan bariyeri var da. Seni şöyle biraz vuralım. Uf.
Adaleti hisset.
İyi vurduk. Biraz fazla vurduk. 2 kill alabildik. Gayet iyi bu bizim için. Şimdi şöyle yukarıya doğru gitmeye devam edelim. Yin belki onu zorlayabilir. O yüzden şöyle bir şey yapacağım.
Dayak yedi mi? Canı biraz gidiyor.
Adaleti.
Neyse öldürmüşler en azından. Kırmızıyı çalabildim. Güzel. Kırmızı benim işime gelmesi daha iyi aslında.
Sadece halkın yaptıklarını taklit ettiler.
Hem yakma olarak da kullanacağım için benim için de fazla iyi olur. Şimdi düşük ligde oynamamızın sebebi arkadaşlar şu şekilde örnekleme vereyim. Ana hesabımda nedense bir problem var. Bir saatten sonra saçma bir oyuncu kitlesi atıyor. Ben de çözebilmiş değilim bu durumu. Yani bir anda kavga çıkıyor. Daha seçim aşamasındayken direkt kavga çıkıyor ve ben bunu anlamış değilim. Niye öyle bir şeyler yapıyorlar? Ben burada arkadaşlar dediğim gibi profesyonel bir oyunculuk deneyimi sergilemiyorum. Ben burada sizlere sadece oynadığım oyunların bilgilerini veriyorum. Nasıl oynuyorum size kalsa diye gibi böyle videolar çekiyorum.
Kurşunlarımdan hızlı mısın?
Yani izlenip izlenmemesi pek benim için umurumda değil aslında. Şöyle bir tane çakalım.
Adalet mülkün temelidir.
Gördüğünüz gibi o Granger hayatının hatasını yaptı az önce.
Etmemi ister misin?
Normalde buna ben şey çıkardım. Şeytan ayakkabısı çıkardım. O da manam hızlı tükeniyor diye arkadaşlar. Yoksa başka bir açıklaması yok.
Çölde yoluna çıkan yalnız bir adam.
Ya Ageis girerdim ya Saflaştır girerdim. Fiske'yi çok nadir seçerim. Bilginiz olsun. Nereye çarpacağım çok merak ediyorum. Hadi götür. Saçma bir yerlere çarpma diyecektim ki. Öldüm büyük ihtimalle. Yapacağım pek bir şey yok. Çok saçma girdi. Yani Jason'ın pek bilmediğini zaten şuradan anlıyoruz. Adam direkt bodozlama çarptı. İnsan bir dolaşır dolaşır. Kasmış bir insanı. Ekranı kilitledim yanlışlıkla heyecanda. O nasıl oluyor arkadaşım? Heyecandan oyunu nasıl kilitleyebildin ya? Kastı, ya kestiğim adam kill aldı yani.
Benim gibi bir silah
Bu sonra da demezler mi ADC neden bu kadar kötü oynuyor diyor.
olabilir.
Ya kardeşim benlik bir sıkıntı yok. Tankın koruması gereken pozisyonda adam beni satıyor. Neyse biz konumuza dönelim arkadaşlar bu arada. Clint oynarken neye dikkat edilmeli, nasıl oynanmalı diye.
Adalet mülkün temelidir. Bekar etmemi ister misin?
Şöyle minyonları temizlerken bir de killleri çalmasan güzel olacak da.
Adalet.
Kritiğimizle çıktık bu arada arkadaşlar. Şimdi korkunç silaha doğru gideceğiz.
Çölde yoluna çıkan yalnız bir
Onu da çıkmamızın şöyle sebebini göstereyim. Karşımızda çok fazla tank olan biri yok ama Thamuz biliyorsunuz ki yaklaştığı zaman çok fazla öpebilen bir şampiyon. Küfretmeyeyim. Fazla vurabilen bir şampiyon. O durumlar içerisinde inşallah gene ekranın kilitlenmez. Yani kilitlenirse bir daha beni alma diyeceğim çünkü. Nereye gidiyor?
Sadece halkın yaparı.
Şöyle kilitleyelim. Tamam. İki kişiyi de aldık burada. Burada mısın? İyi kaçmış. Bizim işimize gelir. Şöyle minyonları toparlayalım biz hemen. 9'a 0 gitmiştik ama pek bir işimize yaramamıştı o maçta da.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Biraz fazla vurdum ama yemedi ya. Yeseydi. Şimdi korkunç silaha çıkacağım doğrultusu da şu şekilde arkadaşlar. Fazla vurabilen şampiyonlar var. Ya Fanny gibi şampiyonlar var. Bana aniden yaklaştığı zaman en azından pasifimin tetiklenmesi için, bir kritik vurması için.
Yapacak.
Yoksa herhangi bir işlevi yok tabii ki de benim açımda. Şöyle biraz yaklaşabilsem. Yanlış attım çünkü o W'yu. Ölmezsin herhalde, o bariyer korur. Korudu vallahi. Güzel. Tüh, canı alamadık. Kaplumbağayı da almamız lazım.
Ve adalet.
Hızlı bir şekilde. Clint metada tutulabilen bir şampiyon bu arada arkadaşlar. Yani ADC oynadığınız zaman Clint'i çok rahat oynayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun bu durumlar içerisinde. Tüm karakterleri counterlayabilirsiniz yani. Sözün meclisten dışarı yani genelleme algılama gibi bir durum olmasın. Yani benim açımdan yani 3-4 tane karakteri rahat bir şekilde counterlayabiliyorsunuz. Yani Mia olsun, Granger olsun, Melissa olsun. Daha bir sürü karakter var da aklıma gelmedi şimdi. Onları söylemem gerekirse çok fazla aklımda yok ama birçok karakteri counterlıyor. Yani öyle diyeyim sizlere. Late'de çok fazla işinize gelir oynayacağınız karakter. Şu anlık aşağıda bir olay var. Dyrroth'ı gene kesmişler. Ben o sırada lane'imi itip şu an kule alma peşindeyim. Gerçi bunu yapmam biraz tehlikeli. Çünkü tek başımayım ve herhangi bir tankım da yok. Yin bana geliyor olabilir. Botumu bitirmediğim için hızlı bir şekilde gelebilir. Şuradan bir base'e dönelim. Dönemeş bir şekilde. Gerçi dakika 9 oldu.
Bugün adaletin sağlanacağından emin olmalıyım.
Şu anlık Lord aşaması bakayım. Daha 9 dakika. Blue salmayın. Blue'yu niye salayım ben? O benlik bir sorun değil şu anlık.
Benim gibi bir
Benim için şu an altın önemli. Altını da aldık. Botu bitirmedim. Botu öncelik vermenize gerek yok bu arada. Bilginiz olsun. Yani bot sizi herhangi bir şekilde şu an öne sokacak bir durumda değil. İlk önce saldırı itemlerinizi bitirin. Gerisi Allah. Ölebilirim. Ölebilirim demiştim. Fanny de çünkü çok vurdu. O sırada geberdik.
erken emeklilik.
Şu anlık umutsuzluğu bitiremediğimiz için bir yandan da o sıkıntı var. Umutsuzluğu da bitirsek aslında daha fazla bir hasarımız olacak. Şu anki bir duruma bakacak olursak 560, %30'a yakında bir kritik hasarımız var. Gayet güzel abi.
Yani şu Julian biraz oynayabilse 1-3 gidiyor bir de arkadaş. Yakmayı ne yapacaksa. Yani cennet tüyü bitirmemiş. Konsantre enerji bitmiş. Esaret gidiyor.
Çölde yoluna çıkan yalnız bir
Ne anlamı varsa o esaret ne işine yarayacaksa senin çok merak ediyorum. Ben kendi bölgemde kule vermemişim. Gerçi mid de vermemiş ama 1-3 gitmesi gerçeğini değiştirmiyor maalesef.
Bugün adaletin sağlanacağı adaleti hisset.
Şöyle. Şu an safım olmadığı için biraz sıkıntı olabilir. Hızlı bir şekilde şöyle. Tamam. Bu itemi de şu şekilde bitirdim. Bana gelecekler. 3 kişi burada abi. Buraya toplanmanız lazım. Buraya. Buraya gelseniz aslında güzel olacak. Şu itemi bitirmem için bir fırsat olacak aslında ama şu an Lord'dalar bir de büyük ihtimal. Anlayacağım şimdi. Tamam, bunu kestim. Amına alamadım ama. Lord'u alamadım. Ya gördüğünüz gibi yine tek attık direkt. Daha ultisini açtığı halde. En azından erken Lord'tu da herhangi bir sıkıntı yaratmaz bu bize. Daha botu da bitiremedik bu arada. Söylüyorum zıpırt ama. Ya Jason yapma şu hataları, yeter ama ya. Ya TF'lere katılmaya çalışıyorum da hareket hızım olmadığı için herhangi bir şekilde hızlı katılamıyorum. O da benim zorum. Yani aşağıdan gidiyor şu an oyun.
Hepimizi kucaklayacak.
Halley beni kesebilir. Keser normal yani.
Kuleniz saldırı altında.
Yaklaştığım anda öpebilir beni.
Adım yazılı
Şöyle hızlı bir şekilde. Kestim Allah'tan da. Ölmem herhalde. Oh. Güzel abi. Şimdi botu ne çıkacağız biliyor musunuz? Şu şekilde bir
Kurşun olduğundan hızlı mısın?
fazla bir stun var mı diyeceğim de. Olduğu kadarı şöyle bir tane tekleyelim. Beni koruman biraz saçma olur. Şöyle vurmaya çalışalım. Ay! Adam bana yaklaşmış ya. Şimdi ne çıkabiliriz buradan fazla? 7 denizin kılıcını çıkabilirim. 830 altın istiyor bunun içinde. Şu şekilde. 7-3 gidiyoruz. Takımımızın ikinci MVP'si olarak ben oynuyorum şu anlık. 10K'lık bir altın kasmışız ve Granger'a bayağı bir fark atmışız. Yani 1.5K bir fark atmışız. Ona ulti ile gitmen de ne bileyim çok saçma oldu.
Dur bakalım. Şöyle hızlı bir şekilde doğalım da.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Ormanları da feniydi bu arada da. Fazla vuruyor abi, fazla vuruyor. Çok fazla vuruyor. Karakteri tutmak biraz zor ama kendi koridorumu 13 dakikadır vermemişim. Bu benim başarım olsa gerek. Şöyle hızlı bir şekilde şuraları toparlayalım. Bayağı büyük bir hasarımız var. Seni... Aa, kesilmedi mi lan o? Kaç canla kaçtı lan o?
Erken emeklilik.
Abi yukarıda fight dönerken Harley'in orada ne işi var ya? Abi Harley de çok fazla bir şey değil ki. Adam iki defa beni o kesti zaten. Onu da kesmesinin sebebi AP direncim yok diye. Şu anlık 725 bir AD hasarım var. Muazzam. Gayet güzel şu an bir hasarımız var. Direct'la aynı hasarı eşdeğeriz şu anlık. Ama beni bir koruyan insan gelse gerçekten bir şeyler yapabileceğim de şu an hasar farkından ben öndeyim.
Gerisini dinle.
Beni korumaları lazım. Ama Jason korumama niyetinde neden sizce? Şu an Harley gene beni tutabilir. Nereye gidiyorsun diye sormak istemiyorum.
Adaleti
Ya Allah hal. Yok bir şey demeyeceğim ya. Yok yani bir soralım. Eğer korumayacaksa bilgimiz olsun. En azından base'ten çıkmayız. Denge sistemi dediğim bu olsun işte. Bakın görüyorsunuz mu? Böyle bir Harley oyunculuğu var mı? Adamın dibinde şapka atıyor şapka ya. Dakikalarca tuttuğum kuleyi verdim abi.
Benim gibi bir silahşör olsa
Ve şu an hasarı tekrar eşitleyecekler ve ben herhangi bir hasar atamayacağım.
Şimdi onları suçlama.
Savunmaları da dizecekler.
Adaleti hisset. Adaleti hisset. Açılın. Clint geldi.
Aldık da. Hala item bitmedi abi. Şu Deniz'in kılıcını işaretleyelim. Yanlış bir item gelmesin elimize. Ama o Harley çalılarda bir yerde pusuyordur ya şimdi.
Yok değilmiş. Aşağıdaymış çocuk. Harley'i bir düşürürseniz kafam rahatlayacak da. Heh, şu an rahatım abi. Yani iki kişi şu an bana vurmaya çalışsa da pek bir şey yapamayacaklar. O yüzden şuradan bir rushlayalım. İnşallah arkamızdan falan gelmezler. Bir bakalım. Şöyle rahat bir şekilde 7 denizin kılıcını da aldıktan sonra 760'lık bir hasarımız var. Şöyle bir tarayalım. Of. Çok fazla vurdum da. Şöyle vuralım vuralım. Hop. Allah'a şükür. Şimdi hasarımızı bir kontrol edelim. Hasardan ne kadar vurmuşuz onu da bir kontrol edelim. Granger'a çok fazla oynatmadım gerçi ama oradan anlayacağız şimdi. Şöyle açalım. 7.4 6.0 almış. Şöyle açıp bakalım. 69K bir hasar atmışız. Yani rakipten Harley'in dışında olan herkesten fazla hasar atmışım. Gerçi onların da hatası şöyle diyebilirim. Tankları olmadığı için her şekilde kaybetmeye mahkumlardı yani şu anlık. Ya bir şey diyemem bunlar için ama Jason'ımız biraz iyi olaydı, iyiydi yani. Yani 58'lik bir TF oranı var fakat bunu sadece zaten kendi başına gittiği için. Yoksa normalde herhangi bir problemi yoktu. Benim açımdan beni korumuş olsaydı şu anda 10 tane kill almış olurdum da. Olduğu kadar diyelim. Neyse arkadaşlar, bu sefer de bu klip videosu olmuş oldu sizlerin için de. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Yani bir nevi olsa da Efsane Ligi'nde oynadık ama sözümüz olsun. Mystic Ligi'nde de bir Clint maçımız olacak. Bilginiz olsun bu durumda. Ve izlediğiniz için de teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım dediğim gibi kanal hoşunuza gidiyorsa aşağıdan abone olmayı ve yorumlarınızı ve beğenmelerinizi de eksik etmeyin diyelim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.